Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Kısa bir kendimi tanıtma faslıyla başlamak istiyorum. Ben Nurceylin, 2023 YKS'ye girdim, 2022'ye de girdim, 2021'e de girdim. <laughs> Liste biraz uzun, deneyimli, daimi elemanız. O yüzden ben de bir yorum videosu çekmek istedim. Herkes çekiyordu, birçok işte gördüm yani. Önce bir derslerden başlayalım. Nasıldı bence diye yorum yapalım. Şöyle, şimdi bence TYT Türkçe çok zordu. Ya çok demeyeyim de zordu yani. Çünkü neden böyle bir yorum yapıyorum? Ben denemelerde ki bu sınavda ben denemelerin hiçbir önemi olmadığını anladım arkadaşlar. Çok acı. Çünkü benim deneme netlerim gayet iyi geliyordu. İyi de hoştu. Ama sınavda öyle oldu mu? Olmadı. Tabii ki bunda stresin falan da etkisi var. Özellikle benim gibi bu konuda asla sakin olamayan bir insansanız hoş değil yani. Sınavda hiç öyle olmuyor. Neyse, konumuza dönelim. Ben denemelerde Türkçe'de hep artı 38 falan yapan biriydim. Öyle diyeyim. Ama sınavda sanırım yanlış hatırlamıyorsam 32 civarı bir şey. Yani çözerken de zorlandım zaten. Hani zordu bence biraz. Gerçi genel olarak Türkçeyi zorluyorlar hep sanırım. Son yıllarda öyle diyeyim. Ama yine de zordu bence. Matematik aslında gayet böyle orta, kolaya yakın bir şeydi. Ama ben yapamadım. Neden yapamadım? Çünkü benim kafam gitti arkadaşlar. <laughs> Yani insana derler ki 3 defa girmişsin. Biraz sakin ol. Sakin sakin çöz. Ama sakin çözebildim mi? Hayır. Olmadı. Ne yapalım? Sonra sosyal konusuna geçersek. Sosyali hiç hatırlamıyorum. Onun hakkında yorum yapamayacağım. Şu anda biraz fazla uzatıyorum bence. Çok uzatmak da istemiyorum. Zaten görüp görebileceğiniz dünya üzerinde en çok konuşan insan olabilirim. O yüzden çok uzun tutmamaya çalışacağım. Çünkü bir başlarsam asla susmam yani. Sosyali pek hatırlamıyorum ama orta gibiydi sanırım. Fende bence fizikte birkaç böyle zorumsu soru vardı. Zorumsu ne? Kelimeyi kendim uydurdum. <laughs> Neden olmasın? Sonra AYT konusunda ben AYT fenin kolay olduğunu düşünüyorum. Ve benim iyi geçti. Bilmiyorum. Belki diğer insanlara öyle gelmemiştir. Ama AYT fenin kolay olduğunu düşünüyorum. Mat için bence biraz fazla temel ağırlıklıydı. Yani TYT'ye kayan sorular var gibi geldi bana ve ben çok fazla AYT kısmına çalışmıştım. Yani daha çok çalışmıştım diyeyim. O yüzden bana zor geldi ve çok iyi geçmedi. Maalesef matematikten elendik arkadaşlar. Üzücü. Net bazında bir şey de söylersem hatırladığım kadarıyla TYT'de 90 civarı, AYT'de de 60 civarı bir net bekliyorum. Bu netleri Sıralama sitelerine girdiğim zaman ki direkt bu netleri yazmadım. Hani sınav anında ne olacağı belli olmuyor. Gidip yanlış işaretlemedir, yanlış kodlamadır. Öyle saçma sapan şeyler oluyor. Kesin yapmışımdır. Görürsünüz, kesin yapmışımdır yani. Öyle şeyler yapmış olma ihtimalimiz de olabileceği için birkaç soru daha eksik hesaplayarak sitelere girdiğim zaman 2019'a göre 30.000, 22'ye göre de 50.000 civarı bir şey geliyor. Ve bu konuda da şimdi bir sıralama yorumu konusuna geçelim bence. YouTube'da falan gördüğüm çoğu hoca şu bakışta, hani çok kolay bir sınav değildi 2022 kadar, o yüzden o kadar yığılma olacağını düşünmüyoruz. 2019'da 2022 arasında bir sıralama gelebilir diye tahmin ediyorlar. Ben buna çok katılmıyorum. Bu benim karamsar bir insan olmamdan ötürü de olabilir. En kötüsünü düşünüyoruz. <laughs> Bu konuda karamsar diyeyim, genel olarak değil. Bu konuda genelde bence hani çok fazla oynadığı için ve gördüğüm kadarıyla birçok insan TYT'de işte 85-95 arası, AYT'de 65-75 arası diyeyim yaptığı için, pardon 55-65 arası AYT'de yaptığı için bence bu aralıklarda yine yığılma olur. Bu arada bu konuda herhangi bir bilgili kişi falan değilim. Dolayısıyla yorum yapmam saçma olabilir. Ama ben sadece insanlardan duyduklarımı ve çevreden duyduklarımı, hani YouTube'dan ve çevreden diyeyim, duyduklarımı yorumladım. Böyle herhangi bir sorunuz varsa beklerim. Hepsini yorumlara yazabilirsiniz. Abone olursanız çok sevinirim çünkü bu kanalı yeni açtım. Aslında direkt sadece YKS üzerine paylaşım yapmak istemiyorum. Ama şu an ben dahil birçok kişinin gündeminde bu olduğunu düşünüyorum. Hani ne kadar eğlenceli bir şeyler yaparsak yapalım akıldan çıkmıyor. Ya da neyle uğraşırsak uğraşalım akıldan pek de çıkmıyor. Bir de açıklanma konusunda da çok az kaldığı için iyice sıkıntı. O yüzden bu konuda video çekmek istedim. Açıklandıktan sonra da yine bu şekilde video çekebilirim. Yorum yapmak üzerine. Sohbet ağırlıklı. Videoyu da beğenirseniz sevinirim tabii ki. Bu kadardı. Hoşçakalın.